Arkadaşlar, Mekatronikçi İsagi kanalına hoş geldiniz. Ben Erdoğan. Evet arkadaşlar, PLC ve kumanda devrelerindeki videolarımıza tekrardan devam ediyoruz arkadaşlar. İsterseniz yavaştan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bugün konumuz röle. Röle nedir? Röle elektriksel bir cihaz olup genellikle düşük güçlü bir elektrik sinyalini alıp bu sinyali kullanarak daha güçlü bir elektrik devresini kontrol etmek için kullanılır. Bir anlamda röle bir anahtar gibi çalışır arkadaşlar. Röle düşük güç devresi ile yüksek güç devresi arasında elektriksel izolasyon sağlar. Bu her iki devrenin birbirinden bağımsız çalışmasını ve düşük güç devresinin yüksek voltajdan etkilenmemesini sağlar arkadaşlar. Burada da rölenin çalışma mantığını görüyorsunuz arkadaşlar. Kontaklarını, bobinlerini, sonra yayı. Evet arkadaşlar, aslında temel çalışma mantığı şudur. Bobin çalışır. Bobinden çalışan manyetik alan buradaki yayı çeker. Sonra buradaki kontak etkileşir arkadaşlar. Temel çalışma prensibi bu. Nasıl çalışır? Elektriksel akış. Rölenin içerisinde bir elektromıknatıs bulunur. Bu elektromıknatıs düşük, düşük voltajlı bir elektrik sinyali ile enerjilenir. Mıknatısı çekmesi. Elektromıknatıs çalıştığında mıknatıs bir mekanizmayı çeker. Örneğin bir kontağı. Bu rölenin kontaklarını değiştiren bir işlemi tetikler. Kontakların değişmesi. Röledeki anahtar kontakları genellikle iki tür: normalde açık NO ve normalde kapalı NC. Bu elektromıknatısın etkisiyle değişir. Normalde açık NO sadece röle aktif olduğunda kapanan kontaktır. Normalde kapalı NC röle aktif olduğunda açılan kontaktır. Yüksek güçlü devreyi kontrol etme. Röle düşük voltajlı kontrol edilen bir devreyi yüksek voltajla çalışan bir devreyi açıp kapatmak için kullanılır. Örneğin röle bir motoru veya ışık sistemini kontrol edebilir. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı lütfen unutmayın. Sağlıcakla kalın.
Get it poppin', play.